Selamünaleyküm arkadaşlar. Diyanet T V ekranlarına Bir Çocuk Bir Dünya'ya hoş geldiniz. Bugün nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Bizler çok mutluyuz, heyecanlıyız çünkü stüdyomuzda yeni arkadaşlarımız var. Arkadaşlarımızla sohbet edeceğiz, onları tanıyacağız, oyun oynayacağız, telefon bağlantılarımız olacak. Güzel bir bölümle karşınızdayız. Bir Çocuk Bir Dünya başlıyor. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da stüdyomuzda yeni arkadaşlarımız var. Bugünkü misafirlerimize bakıyoruz. Kimler bizlerle? Beril, Ebrar ve Muhammed, hoş geldiniz. Nasılsınız? Evet, çok güzel görünüyorsunuz. Sohbetime Beril'le başlamak istiyorum. Beril'i alkışlarla mikrofona çağırıyorum. Beril, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne güzel böyle pırıl pırıl geldin.
Teşekkürler.
Beril'cim, kaç yaşındasın?
Altı buçuk.
Altı buçuk yaşındasın. Bize kendini tanıtır mısın? Neler yapmayı seviyorsun?
Oyun oynamayı seviyorum. Resim çizmeyi seviyorum.
Evet.
Arkadaşlarımla vakit geçirmeyi seviyorum.
Arkadaşlarınla nasıl vakit geçiriyorsun?
Oyun oynayarak.
En çok sevdiğiniz oyun nedir?
Evcilik.
Evcilik oyununu çok seviyorsunuz. Okulda mı oynuyorsunuz, evde mi?
Okulda da evde de oynuyoruz.
Her iki yerde de oynanıyor diyorsun. Peki okulda neler yapıyorsunuz Beril?
Resim, resim çiziyoruz, boyama boyuyoruz. So- sonra yazı yazıyoruz.
Resim çizmeyi seviyorsun. Evet, ne güzel, böyle zamanınız güzel geçiyor. Peki evde neler yapıyorsun? Annene yardım eder misin?
Evet, ederim.
Ne tür yardımlar yaparsın annene?
Mesela bazen sofrayı kurmasına yardım ederim.
Ah ne güzel, işler böylelikle kolaylaşıyor, öyle mi?
Hı hı.
Gökyüzüne gündüz baktığımızda neler görüyoruz Beril'cim?
Güneş görürüz. Sonra bulutlar görürüz.
Güneş ne renk?
Sarı.
Sarı renkte. Peki böyle yağmurlu havalarda hiç yürüdün mü dışarıda?
Evet.
Nasıl, ne hissettin yürürken? Islandın mı?
Hı hı.
Islandın. Peki yağmurlu havalarda neler olması gerekir yanımızda?
Hmm, bot olması gerekir, yağmur botu.
Evet.
Sonra şemsiye olması gerekir.
Evet.
Yağmurluk olması gerekir bir de.
Bizi korur değil mi? Islanmamış oluruz. Aslında ıslanmak da keyifli oluyor. Saçlarımız falan ıslanırsa da çok eğlenceli olabiliyor değil mi Beril?
Evet.
Peki Beril'cim, dışarıda böyle dolaşırken ağaçlara falan bakıyor musun? Tanıyor musun ağaçları?
Evet.
Mesela hangilerinin isimlerini biliyorsun?
Hmm.
Mesela çam ağacını.
Çam ağacını tanıyorsun. Kozalak topladın mı?
Hı hı. E, evde de onları boyuyorum.
Boyuyorsun, çok güzel oluyor boyanınca, değil mi?
Evet.
Böyle evimizde bir süs eşyası olarak da kullanabiliyoruz.
Evet.
Peki Beril, sen bugün Bir Çocuk Bir Dünya için ne hazırladın, ne okumak istersin?
Vel asr.
Asır suresini dinleyeceğiz. Mikrofon senin.
Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus salihâti ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr.
Sadakallahül azim. Ne kadar güzel okudun. Alkışlarımızı gönderiyoruz. Beril'cim, bu Asır suresini kim öğretti sana?
Annem öğretti.
Annen öğretti. Çok güzel öğrenmişsin. Nasıl öğretti?
An- annem söyledi, ben de tekrar ettim.
Tekrar ettin. Sonra bir süre sonra ezberlemeye başladın, değil mi?
Evet.
Çok güzel okudun. Peki Beril, büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ana sınıf öğretmeni olmak istiyorum.
Ne yapıyor ana sınıf öğretmenleri?
Etkinlikler yaptırıyor. Sonra çocuklara oyunlar oynatıyor.
Evet.
Sonra çocuklara bir şeyler öğretiyor.
Peki sen ana sınıf öğretmeni olduğunda ne öğretmek istersin öğrencilerine?
Mesela
Hangi etkinlikle başlamak istersin derse?
mesela kesme etkinlikleriyle başlarım.
Kesme etkinlikleriyle başlarsın. Çok da güzel olur. Peki Beril'e teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Telefonumuzda bir arkadaşımız var. Alo.
Efendim?
Fatıma, hoş geldin Bir Çocuk Bir Dünya'ya.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Fatımacığım, kaç yaşındasın?
Altı.
altı yaşındasın. Nereden arıyorsun bizi?
İstanbul'dan.
İstanbul'a sevgilerimizi gönderiyoruz. Peki Fatımacığım, seni biraz tanıyabilir miyiz? Neler yapmayı seviyorsun?
İstanbul Avcılar Kalkandelen Camisi dört altı yaş grubu Kur'an kursuna gidiyorum.
Evet.
Okumayı seviyorum. Babamla zaman geçirmeyi seviyorum. Babamla karda oynamayı seviyorum. Babamla da televizyon izlemeyi de seviyorum.
Çok güzel, böyle zamanın güzel güzel geçiyor. Arkadaşlarına da sevgilerimizi gönderiyoruz. Peki bugün Bir Çocuk Bir Dünya için ne hazırladın, ne okumak istersin?
Fatiha.
Dinliyoruz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağzubi aleyhim veleddâlin.
Amin. Alkışlıyoruz. Çok güzel okudun Fatiha suresini. Seni çok öpüyoruz. Allah'a emanet ol. Hoşça kal. Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Stüdyodaki arkadaşımız Ebrar'la sohbetimize devam ediyoruz. Ebrar'ı alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Ebrar'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Ebrar'cığım kaç yaşındasın?
Beş.
beş yaşındasın. Seni tanıyabilir miyiz? Bir günün nasıl geçiyor? Neler yapmayı seviyorsun?
Boyama, oyuncaklarımla oynamak, resim yapmak,
Evet.
oyun oynamak.
Oyun oynamak. En çok sevdiğin oyun nedir?
Hmm, saklambaç.
Saklambaç oyunu. Peki saklambaç oyununa bir kural getirsen, yeni bir kural getirmek istesen nasıl bir kural getirirsin?
Dokunan <laughs> eve alır.
Dokunan ebe olur. Öyle bir kural mı gelir? Peki okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Neler yapıyorsunuz orada?
Boyama yapıyorum. Hmm.
Boyama yapmayı seviyorsun o zaman. Resim yapmayı da seviyorum dedin. En çok hangi renkleri seviyorsun Ebrar?
Pembe, mor, yeşil.
Pembe, mor ve yeşil. Renkler, en çok kullandığın renkler onlar o zaman, öyle mi resimde? Peki en çok ne tür resimler çizersin?
Hmm, çiçekli.
Çiçekler. Çiçeklerin isimlerini biliyor musun?
Bazılarının için biliyorum.
Bazılarını, o bildiklerini bize söyler misin?
Lale, papatya, gül. Başka.
Gül ne renk?
Kırmızı.
Başka renk olabilir mi?
Pembe.
Pembe. Mesela mavi gül olabilir mi?
Hayır.
Olamaz diyorsun. Pembe ve kırmızı gül. Hiç birine gül verdin mi Ebrar?
Hmm.
Verdin mi?
Hatırlamıyorum.
Hatırlayamadın. Peki. Peki sen Ebrar'cığım bugün ne okumak istersin? Bir Çocuk Bir Dünyada.
Tebbet yedi.
Tebbet suresini besmeleni çekip başlayabilirsin, dinliyoruz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ebi leheb ve teb ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Seyasla nara zate leheb ve emratuhu hammaletel hateb fi cidiha hablun min mesed.
Alkışlıyoruz. Çok güzel okudun Tebbet suresi. Gitme. Bir şey daha sormak istiyorum. Gelen bütün arkadaşlarımıza soruyorum. Sana da sormak istiyorum. Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ana sınıf öğretmeni.
Ana sınıf öğretmeni olmak istiyorsun. Peki Ebrar'a teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz.
Evet, telefonumuzda bir arkadaşımız var. Alo.
Alo.
Zeynep'ciğim, hoş geldin Bir Çocuk Bir Dünya'ya.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Zeynep, kaç yaşındasın?
Beş buçuk.
Beş buçuk yaşındasın. Seni tanıyabilir miyiz? Neler yapmayı seviyorsun?
Kitap okumayı seviyorum.
Kitap okumayı seviyorsun. Evet.
Boyama yapmayı seviyorum.
En çok hangi renkleri seviyorsun?
Pembe, mor, kırmızı.
Canlı renkleri seviyorsun. Ne güzel. Peki Zeynep'ciğim, bugün Bir Çocuk Bir Dünya için ne hazırladın? Ne okumak istersin?
Amentü.
Dinliyoruz.
Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rasulihi ve yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallah teala vel ba'su ba'del mevt hakkın. Eşhedü enne ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Teşekkür ediyoruz bu güzel amentü duası için. Seni çok öpüyoruz. Allah'a emanet ol. Hoşça kal. Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Stüdyodaki arkadaşımız Muhammed'le sohbetimize devam ediyoruz. Muhammed'i alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Muhammed, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Evet, çok güzel görünüyorsun. Böyle sarı renklerde sivit giymişsin. Seviyor musun sarı rengi? En çok sarıyı mı siyahı mı seviyorsun?
İkisinde.
İkisini de çok seviyorsun. Peki Muhammed, seni tanıyalım mı? Kaç yaşındasın?
Beş.
beş yaşındasın. Neler yapmayı seviyorsun? Bize biraz kendini anlatsan.
Resim, ders, oyun oynamak, oyuncaklarımla,
En çok hangi dersi seviyorsun?
matematik.
Matematik dersini çok seviyorsun. Ne güzel. Matematikte sayı saymayı öğrendiniz mi?
Evet.
Bize ona kadar sayar mısın Muhammed?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Harika, çok güzel saydın. Alkışlıyoruz seni. Peki Muhammed, evde neler yapıyorsun?
Oyun oynuyorum. Oyuncaklarımla ders yapıyorum.
Evde de derse devam. Çalışkan bir arkadaşımla sohbet ediyorum. Ne güzel.
Sonra boyama yapıyorum.
Boyamaları yapıyorsun. Annene yardım ediyor musun?
Evet.
Babanla nasıl vakit geçirirsin? Neler yaparsınız?
Saklambaç oynayarak,
Evet.
Resim çizerek.
Ne, mesela araba resimleri çiziyor musunuz?
Hı, bazılarını çiziyoruz.
Bazılarını çiziyorsun. Ne renkleri boyarsın arabaları?
Sarı ve mavi.
Sarı ve mavi. Siyah da oluyor mu arada? Oluyor. Annenle yemek yapar mısın Muhammed?
Yapabilirim.
Ne yapabilirsiniz mesela beraber?
Kek, tavuk,
Tavuk. Tavuk çok mu seviyorsun? Bize bir kek tarifi verir misin? Keki de çok seviyorsun galiba.
hı hı.
Kekin mesela malzemeleri neler Muhammed?
Tekle, krem şanti,
Evet.
çikolata şeyi,
Krem şanti koyuyoruz.
krem şanti.
Yumurta, şeker, un oluyor mu onlarda? Karıştırıyoruz, çırpıyoruz. Öyle mi?
Hı hı.
Sonra kalıba, kek kalıbına döküyoruz.
Sonra da krema ekleyip Hindistan cevizi katıyoruz.
Evet. Krema ve Hindistan ceviziyle de süslüyoruz. Peki bu kek meyveli mi, çikolatalı mı yoksa sade bir kek mi?
Çikolatalı.
Çikolatalı kek çok da güzel oluyordur eminim tadı.
Hı hı.
Yanında neyle yemeyi seviyorsun? Mesela ne içersin? Yanında limonata içer misin?
Limonata içerim, meyve suyu.
Meyve suyu da güzel olur değil mi? Peki Muhammed, sen bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da ne okumak istersin? Ne hazırladın?
Yap yesir.
Dinliyoruz.
Yap yesir ve la tuasir. Yap te
Temmim.
bir hayır.
Alkışlıyoruz. Çok güzel okudun başarı duasını. Peki Muhammedciğim, sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
İtfaiyeci.
Ne yapıyor itfaiyeciler?
Yangın çıkınca evde söndürüyorlar.
Söndürüyorlar. Sen hiç itfaiyeci gördün mü?
Görmedim.
İtfaiyeci olmak istiyorsun. Yangınları söndürüyorlar. Peki kıyafetleri ne renk olabilir acaba onların?
Kırmızı.
Kırmızı. Sen de itfaiyeci olmak istiyorsun. Bir de şapkaları var değil mi itfaiyecilerin? Peki senin kıyafetin ne renk olsun istersin itfaiyeci olduğunda?
Sarı.
Sarı renkte tabii ki değil mi? Sarıyı çok seviyor Muhammed. Peki Muhammed'e teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Sevgili arkadaşlar, bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da üç tane güzel arkadaşımızla sohbet ettik. Onları tanımaya çalıştık. Bugün kimler bizlerleydi? Muhammed, Ebrar ve Beril. Teşekkür ediyoruz. Çok güzel, keyifliydi sohbet. Hiçbir yere ayrılmayın. Oyunumuzla devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da eşleştirme oyunumuzla devam ediyoruz. Oyun evime doğru yürürken ilk arkadaşım Beril'i alkışlarla çağırıyorum.
Beril'cim, oyun evimizde sevimli dostlarımız ve onların gölgeleri var. Seninle yukarıdaki gölgemizle başlayalım. Ne olabilir o? Sincap. Hadi götürelim sincabı, eşleştirelim gölgesiyle. Evet, çok güzel. Hemen bir altındaki ne olabilir? Arı. Evet. Arıyı da gölgesiyle eşleştiriyoruz. Evet, Beril alkışlarla yerini alıyoruz. Ebrar'la devam ediyoruz. Ebrar'cığım, en baştaki gölgemiz ne olabilir? Ördek. Ördeği gölgesiyle eşleştirdik. Hemen altındaki gölge köpek, minik köpek de gölgesiyle eşleşti. Ve Ebrar'ı da alkışlarla yerine alıyoruz. Muhammed'le devam ediyoruz. Muhammedciğim, son iki gölgemiz kaldı. Bu gölgemiz ne olabilir? Evet, hadi takalım. Gölgesiyle eşleştirelim. Şöyle ortasına. Evet. Hemen bir altındaki gölgemiz. Fil, fil de gölgesiyle eşleşti ve Muhammed'i de alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, soruyorum şimdi, nasıl buldunuz bu güzel oyunumuzu? Sevdiniz mi? Kolaydı, çok güzel yaptınız, kısa sürede tamamladınız. Alkışlarımızı gönderiyoruz sizlere. Sevgili arkadaşlar, arkadaşlarımızla oyunumuzu oynadık. Şimdi hediye zamanı. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da güzel bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Gelen arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Güzel dakikaları geride bıraktık. Arkadaşlarımıza hediyelerimiz var. İlk arkadaşım Beril'i alkışlarla yanıma çağırıyorum. Beril'cim, seni tanıdığımız için çok mutlu olduk. Böyle gelebilirsin. Ve Ebrar'ı alkışlarla çağırıyoruz. Ebrar'cığım, seni tanıdığımız için de çok mutlu olduk. Ve Muhammed'i alkışlarla çağırıyoruz. Muhammed, seni tanıdığımız için de çok mutlu olduk. Hadi hep beraber veda edelim ekran başındaki arkadaşlarımıza. Bir sonraki bölümde görüşmek dileği ve duasıyla. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.